Merhaba Yazılım ile R makine öğrenmesi derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet değerli dostlarım, bir ders öncesinde hatırladığınız gibi makine öğrenmesine bir giriş yapmıştık. Makine öğrenmesinin tanımını, kullanım alanlarını ve neler yapabileceğimizden bahsetmiştik. Şimdi ise artık yavaş yavaş makine öğrenmesini pratikte nasıl yapıyoruz? Tabii bu dersimiz de biraz teorik olacak. Bu adımlar ne? Nasıl makine öğrenmesi algoritmaları geliştiriyoruz? Bunun adımları nelerdir? Hepsini bu dersimizde göreceğiz. Sonra RStudio'nun kurulumundan bahsedeceğiz ve ondan sonra çok fazla kullanacağımız, özellikle machine learning dediğimiz makine öğrenmesinde library R V K dediğimiz paketi de kuracağız sizle birlikte. Ee, ben yine bu slaytı dediğim gibi e, önceki derslerde GitHub hesabımıza yükledim. GitHub hesabımızın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Oradan yine bakaraktan dersi takip edebilirsiniz. Şimdi bunu bir sunum moduna alalım biz. Sunum modu diyelim. Süper. Şimdi sizin de ekranımda gördüğünüz gibi bugünkü dersimizde pratikte makine öğrenmesi modeli geliştirme adımlarına bakacağız. Bazı makine öğrenmesi modellerini göreceğiz. Ondan sonra da RStudio kurulumu vesaire devam edeceğiz. Şimdi değerli dostlar, biz makine öğrenmesi modelleri nasıl gelişiyor? Şimdi bu ders emin olun ki bu machine learning'de, yani R'la makine öğrenmesinde en önemli derslerden biri. Her zaman ileride birçok model göreceğiz. Belki de yaklaşık yedi sekizde içeriği hatırlamıyorum ama yedi sekiz tane makine öğrenmesi modelinde her zaman ve her zaman bu adımları takip ediyoruz. Ne yapıyoruz? İlk başta makineyi eğitmemiz için bize bilgi lazım. Bu bilgiyi biz verilerden alıyoruz. Hatırlarsınız ilk dersten bu verileri farklı birkaç yoldan alabiliriz. O yüzden ilk veriyi bir toplayacağız. Buna tabii ki data collection da diyebilirler. Ya ben İngilizcelerinde yazdım ki internette araştırma vesaire yaparken değerli dostlar bunları da görebilirsiniz. Yabancı gelmesin. İlk başta veriyi toplayacağız ama hiçbir zaman unutmayın. Topladığınız veriler makine öğrenmesi algoritması için her zaman çok uygun olmuyor. Mesela örnek veriyorum, kimi kolon eğer bir tablo aldıysanız ya kolonun veri tipinde yanlışlık oluyor ya da kolonun verilerinde bir yanlışlık oluyor. Örnek veriyorum, size numerik lazım ama double veri tipinde bir kolon oluyor içindeki veriler. Bunları düzenlemeniz lazım. Burada biz işte verinin hazırlanması ya da diğer adıyla dediğimiz gibi data preparation da diyebilirsiniz ya da data preparation da diyebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi veriyi aldık, veriyi de hazırladık. Şimdi modelimizi eğitme sırasında. Biz genelde model training ya da model fitting de diyebilirler. Buraya fitting'i yazmamışım ama yanlış hatırlamıyorsam fitting'i bir ders öncesinde söylemiştik zaten. Modelimizi burada eğitiyoruz. Peki modeli nasıl eğitiyoruz? Şimdi aldığımız verileri temizlemiş ki o verileri bilgisayara veriyoruz. Ben bu arada modeli eğitmek, modeli eğitmekten bahsediyorum. Bu model bilgisayarımızın kendisi bu arada değerli dostlar. Bilgisayarımıza biz bu temiz verileri verdikten sonra artık zaten bilgisayarın göre-, görevi computer, yani bir eskiden hesap makinesi. Zaten geri kalan işlemi hesaplamak, yapmak vesaire onun işi zaten. Ondan sonra zaten onu eğitiyoruz. Eğitme dediğimiz aslında bilgisayara aldığımız verileri öğretmek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi modeli geliştirdik ama hatırlıyorsunuz bir ders öncesinde bias vardı, yanılgı payları falan vardı.
Bu yüzden bizim modelimizi bir de ne yapacağız? Test edeceğiz. Buna model evaluation da diyebiliriz. Yani diğer adıyla İngilizce karşılığı olarak da modelimizi değerlendiriyoruz. Çünkü bakalım yüzde kaç doğruluk payıyla çalışıyor. Şimdi bunu bilmeden piyasaya ya da örnek veriyorum siz herhangi bir müşteriye gidip, tabii eğer ticari bir gayeniz varsa, yani işimizi daha güzel yapmak için her zaman oluşturduğumuz modelin denemesini, testini yapıyoruz. Ha, bu testin sonucunda da bize zaten önemli bir çıktı geliyor. Mesela örnek veriyorum yüzde seksenlik bir doğruluk payıyla çalışan bir model geliştirdiniz. Ama bu sizin için yeterli değil. Çünkü özellikle diyelim sağlık alanında bir makine öğrenmesi modeli geliştiriyorsanız daha yüksek doğruluk oranlarına ihtiyacınız var. Ne yapacaksınız? Modeli geliştirmenin yollarına bakacaksınız. Model improvement dediğimiz. Modeli nasıl geliştirebilirsiniz? Bunlar tabii ilerleyen derslerde farklı birkaç metotla modelimizin doğruluk oranını daha da ileriye taşımayı göreceğiz değerli dostlar. Ve her zaman bu beş adımı izliyoruz. Göreceksiniz. K N N algoritması olacak, Naive Bayes algoritması olacak, Neural Network olacak, Deep Learning'e biraz gireceğiz. Onun dışında birçok model var. E, Decision tree'ler var mesela, Rule Learners'lar var. Bunların hepsinde veriyi topluyoruz, temizliyoruz, modeli eğitiyoruz. Sonra modelin performansına bakıyoruz. O performansın sonucuna göre de değerli dostlarım ondan sonra yeni bir işlem yaparak daha iyi performans göstermesini sağlıyoruz. Şimdi makine öğrenmesi türlerine geldiğimiz zaman bunu hangi dilde makine öğrenirseniz örneğin R olur, Python olur ya da diğer yazılım programlama dillerinde olur. Supervised, unsupervised e, eğitimlerini göreceksiniz. Eğitimleri derken yani öğrenme türlerini göreceksiniz. Bir de meta learning vardır. Onu da şimdi bu derste anlatacağım. Şimdi supervised şudur. Mesela biz ilk başlarda supervised eğitim modelini göreceğiz. Yani model eğitimi e, türünü göreceğiz. Bu şudur. Sizin verinizin içerisinde inputlarınız vardır. Mesela örnek veriyorum bir e, araba fiyatlandırma algoritması yapacağız. Tamam, arabanın modeline göre, rengine göre, örnek veriyorum e, motorun gücüne göre vesaire fiyatlandırma çıkarabilen bir makine öğrenmesi algoritması yapacağız. Şimdi burada arabanın rengi, arabanın modeli, arabanın motor gücü, arabanın örnek veriyorum kapı sayısı, arabanın benzin ya, benzinli ya da dizel ya da elektrikli olması özelliklerimizin hepsi birer inputtur. Yani bizim features dediğimiz verimizin özellikleridir. Fiyatları da ise mesela bu özelliklere göre belli fiyatlar var. beş yüz bin T L, bir milyon T L, üç yüz bin T L gibi. Bunlar da bizim output dediğimiz verinin çıktısı olur. Doğru mu? Çünkü bu özelliklerde benim çıktım, benim fiyatım budur. Supervised eğitimlerde yani öğretme metodlarında şunu yapıyoruz. Makine öğrenmesi algoritmalarında hem input'u veriyoruz hem de output'u veriyoruz. Yani diyoruz ki bak eğer bu özellikler varsa fiyat budur diyoruz. Şunlar varsa ama fiyat budur deyip bunları veriyoruz. Makine öğrenmesi yani bilgisayarımız ne yapıyor? Bu özellikler varsa budur, bu özellikler varsa fiyat budur diye bunun hesaplamasını yapıyor ve yeni bir özellik girdiğiniz zaman örnek veriyorum siyah renkli modeli şudur, dört kapılı dizel vesaire vesaire. Otomatikman size ne yapıyor bu supervised makine öğrenmesi algoritması? Output'u veriyor. Ama unsupervised öğrenme algoritmalarında ise sadece input'u veriyoruz. Yani bir output çıktığımız yok. Input'u veriyoruz, o onu alıyor mesela bir gruplandırma yapıyor. O verilere göre bir segmentasyon analizi yapıyor. Mesela cluster işlemleri vesaire görecek. Gruplandırma. Mesela müşterilerinizin sepete ürün eklemelerine göre onları gruplandıracaksınız. Mesela bunların hepsini unsupervised E, öğrenme metodları kullanılıyor değerli dostlarım. Supervised ve unsupervised farkını anladığınıza eminim. Meta learning algoritmaları da şudur. Sizin halihazırda bir makine öğrenmesi modeliniz vardır. Meta learning algoritmaları sayesinde de bunun nasıl daha da ileriye taşıyabileceğinizi, daha da iyi öğrenen bir makine öğrenmesi algoritması yapabileceğinizi gösteren algoritmalardır. Supervised'da input output var. Unsupervised'da output'umuz yok. Sadece input'umuz var. Meta learning'de de bir modelin daha da iyi öğrenmesini sağlayacak modellerimiz mevcut. Şimdi dostlarım, burada biz R kullanacağız yine her zamanki gibi. Neden R kullanıyoruz? Çünkü R'ın çok güzel bir I D E'si var. I D E neydi hatırlıyorsunuz? Yanlış hatırlamıyorsam e, Integrated Development Environment. Bu ekrana da yazarız onu. Yani e, birleştirilmiş geliştirici ortamı gibi düşünebilirsiniz. R Studio diye R'ın bir I D E'si var. Bu I D E sayesinde biz çok güzel rahat kod yazabiliyoruz. Çok güzel kod yazabiliyoruz. Kodlarımızı kaydedebiliyoruz vesaire. O yüzden R Studio'yu kullanacağız ve R Studio biliyorsunuz veride çok ileriye gittiğimiz için R Studio'yu burada tercih edeceğiz makine öğrenmesinde. Sizden ricam, bakın ben buraya zaten bu bir linktir ama şöyle de yapabilirsiniz. R Studio Download, R Studio indir deyip Posit'e gidebilirsiniz. Oradan R'ı ve R Studio'yu eğer hala indirmediyseniz indirmenizi tavsiye ederim. Zaten eğer indirmediyseniz bu şey demek oluyordur. Ya R'ı bilmiyorsunuz ya da R'ı daha ya nasıl söyleyeyim temel seviyesi eğitimini almamışsınızdır. Lütfen bakın kanalımızda R'ın temelleri, yani sıfırdan R eğitimi diye on dört videoluk R'ın temellerini size mükemmel seviyede öğretecek bir eğitim seti var. İlk başta onu izleyin. Onu izledikten toplamda bu arada dört saat yapıyor. Hem parçalı hali var hem de tek video hali de var. dört saat. Onu izleyin, sonra buraya gelin. Çünkü burası biraz karışık. Eğer temeli bilmiyorsanız çok daha karışık olacak. Tamam mı? İndirdikten sonra sizden ricam şu, size zahmet install packages R Weka'yı indirin. Bu R Weka'nın içerisinde yanlış hatırlamıyorsam C plus plus ile oluşturulmuş bir R kütüphanesidir. Makine, ileride makine öğrenmesi algoritmalarını kullanan kütüphaneleri alt taban oluşturacak bize. O yüzden bu kütüphane bizim için çok önemli. Onu indirin. Eğer şu indirmede bir sıkıntı yaşıyorsanız yine dediğim gibi bizim sıfırdan R eğitimleri içerisinde R Studio kurulum videomuz var. Oraya gidip bakabilirsiniz. Dostlarım dersimizi burada bitireceğiz. Dediğim gibi bunlar biraz teorik kısım olacak ama şu an teorik kısmı bitirdik. Artık kodlama kısmına geçeceğiz. Dersimizi de ilk kodlama alıştırmalarımızı veri yapıları üzerinde yapacağız. Neden? Çünkü makine öğrenmesinin ilk iki adımı neydi? Veri. Veriyi toplama ve veriyi hazırlama. Yani veriyi düzenleme, manipülasyon işlemi. Eğer verilerde sıkıntı varsa makine algoritması geliştiremiyoruz. Biz temel seviyede veri analizinden biraz bahsettik, anladık ama artık burada tamamıyla tüm kapsamlı olarak alacağız. Yine burada bu arada sıfırdan alacağız o verileri. Verileri en basit şekilde görselleştireceğiz değerli dostlarım. Ondan sonra da bunu alıp model eğitimine geçeceğiz. Tamam mı? O zaman hiç vakit harcamadan üçüncü dersimize geçelim.